Biz şimdi Batı'dan yüz çevirdik mi yani tamamen?
Hayır, hayır, hayır. Olur mu öyle şey?
He.
Biz batıdan yüz çevirmeyiz çünkü bizim bir kolumuz batıdır. Bir kolumuz doğudur. Gücümüz her ikisinden de gelir. Birisi olmazsa diğeri yalnız kalır. Yürüyemeyiz. Bizim her iki kolumuz, gövdemiz Türkiye'dir. Kolumuzun sağ tarafımız doğudur, sol tarafımız batı. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü ve kudretli gövdesiyle dünyayı sallayabilmek adına her iki kolu da doğru ve eş zamanlı kullanmaktadır. Bugünkü politikamız bu noktada son derece doğru ilerlemektedir. Ve bu denge politikasını hem Doğu blokuna, yani Avrasya bloku dediğimiz veya Şangay Beşlisi dediğimiz Doğu blokuna e, karşı görevlerimizi coğrafi anlamda, jeopolitik, jeostratejik anlamda yerine getirerek Batı'yı şu mesajı veriyoruz. Ben yalnız değilim. Senin kapitalist terörizm tuzağına bir kere düştüm, bir daha düşmeyeceğim. Sana da mahkum değilim. Aynı zamanda NATO'nun içerisinde yer alarak ama boyun eğmeyerek, kendi çıkarlarımızı önceleyerek de Doğu'ya bak ben senin de yayılımcı politikalarına mahkum değilim.
Hı hı.
Bir kolumda batıdadır diyerek son derece dengeli bir politika. İşte bu iki kuvvet Türk'ün kuvvetli gövdesini ayakta tutar. Yıllarca bizim ya sağ kolumuzu kestiler ya sol kolumuzu kestiler. Ama şimdi yok. Şimdi her iki kolumuz da yerinde, kudretli gövdemiz ve imanlı göğsümüz ayakta, son derece dengeli bir politikayla ilerliyoruz.
Yani bu